YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda gelmiş geçmiş en şişman insanları derledik. Listemizin ilk sırasında 55 yaşındaki Paul Mason adındaki İngiliz var. Ağırlığı bir dönem 444 kiloya kadar ulaştı. Daha sonra mide küçültme ameliyatı oldu. 250 kilodan fazla vererek 200 kilo civarına düştü. Michael Hebranko adındaki Amerikalı 413 kiloyken olağanüstü çabalayarak 100 kiloya düştü. Ancak tekrar kilo almaya başladı ve bu kez 453 kiloya yükseldi. 2013'te öldüğünde ise 250 kiloydu. Patrick Deuel adındaki adamsa en şişman olduğu dönemde 486 kiloya ulaştı. Bir restoran işletmecisiydi ama yatağından çıkamadığı için işini yapamıyordu. Ameliyat olmaya karar verdiğinde adamı hastaneye götürebilmek için evinin duvarlarından birini yıktılar. Ameliyat olduktan sonra 250 kiloya düştü. Sırada aynı zamanda internet ünlüsü olan Amerikalı Donna Simpson var. En şişman olduğu dönemde 453 kiloya ulaştı. Ameliyat olunca hızlı bir şekilde kilo vermeye başladı. O dönemde bir çocuk doğurdu ve en şişman doğum yapan insan rekorunu kırdı. Çocuklarını daha iyi büyütebilmek için diyet yapıp 170 kiloya düştü. Meksikalı Manuel Uribe hayatının bir döneminde 600 kiloya kadar çıktı. Hareket edemediği için yatağına mahkum yaşamak zorundaydı. Vinçle yatağından çıkarıldı ve bir mide ameliyatı geçirdi. Zayıflamaya çalışırken 2014 yılında karaciğer yetmezliğinden hayatını kaybetti. Amerikalı John Brower Minnoch da gelmiş geçmiş en şişman insanlardan biri. 1941 ile 1983 yılları arasında yaşadı. Hayatının bir döneminde 635 kiloyu gördü. Öldüğünde 419 kiloydu. En şişmanlar listemizde şimdi de Suudi Arabistan'da yaşayan Halit bin Muhsin Şari var. En şişman olduğu yıllarda 610 kilo civarındaydı. Hareket edemediği için bakıma muhtaç halde olan adam şu an tedavi görüyor ve zayıflamaya çalışıyor. Amerikalı Kenneth Brumley de yaşayan en şişman insanlardan biri. 468 kiloyken ameliyat olmaya karar verince evden itfaiyecilerin yardımıyla taşındı. Evinden çıkarabilmek için duvarları yıktılar. Videomuzdaki en ilginç hikayelerden birine sahip olan Mayra Rosales 470 kiloydu. 2 yaşındaki yeğenini öldürme şüphesiyle mahkemeye çıkarıldı. Avukatı onu kiloları yüzünden kollarını bile hareket ettiremediğini söyleyerek savundu. Kadın daha sonra ameliyat oldu ve inanılmaz bir şekilde 362 kilo verdi. Öyle ki şu an 100 kilonun altına düşmüş durumda. Carol Yeager ise belki de tüm zamanların en şişman insanıydı. Çünkü tam 727 kilo olduğu söyleniyor. Ancak bu rakam resmi olarak onaylanmış değil. Öldüğünde diyet yapıyordu ve kayıtlara geçen ağırlığı 544 kiloydu. Sıra video önerisinde. Oha diyorum'daki içinde ne var serimizde bu kez Serdar ve Melih devasa bir hayvan kemiği kesti. Tıklayın bakalım içinde ne varmış. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.